Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. sekizinci video girişimiz. Ee, bugün Jhin Örs yapıyoruz inşallah. Hoş geldin abi. Birazcık sesli konuş.
Bugün de bu denemede de alacak mıyız abi deneme?
Pink var.
Evet.
O kadar vuramıyorum. Tamam. Bakalım katliam vakti.
Sanat kimsenin gözünün yaşına bakmaz.
Yıldırım darbeleri. Çok iyi.
Şimdi kalbin güm güm atacak.
Şu an bilgisayarım bana yabancı geldi.
Son perdeyi kavuşamadığın aşkınla sana ayırıyorum.
Bunlar da savuramıyorum ha.
İki. Sanatın karşısında şiirler bile kifayetsiz
Ben vuramıyorum ama.
Yıldız tozunun gücü.
kalır. Sevgili hemşehrim, sayende kültürümüzün ne kadar geri kaldığını bir kez daha anladım.
Hadi ama be.
Tutuşturalım şu yıldız tozlarını.
Kaç bana, kaç bana.
Bir, iki, üç, dört, son iki, üç, dört.
Öldü öldü bu da.
Tamam iyi bari. Zorlamadı.
Direkt intihar etti. <laughs>
Oh, iyi. İlk win güzel oldu. Abi Mesa mı? Ama Mesa çok kötü be. Vlad, Vlad alalım bence.
Evet Vlad alalım ya.
Örs yapıyoruz. Zaten güçsüzüz.
Oha.
Ya.
General Pisa. yüzde elli oluyor.
Ben yüz elli aldım valla.
yüzde elli almayan gaydir.
Kaybedeceğiz büyük ihtimal bu el.
İyi olmak yetmez, kusursuz
Canı oynarsak kaybetmeyiz ya.
Evet.
olmalıyım.
Vur cana, vur cana. Şey canına bir iki tane vurayım ben de. Al.
Dört. Böyle dikkatimi dağıtıp dururken çalışmamı nasıl bekleyebilirler?
Hi.
Ne? Bir kerecik Talih örs verse oyun bir kerecik.
Ora. Uğursuz.
Köstekleyici geldi. Bir kere rol attım. Köstekleyici alıyorum abi. Böyle risk almayan gaydir eymeler ama.
Zevk sahibi bir müşteri portföyüm var.
Bak bak.
İşte son sahne başlıyor.
Öldüm. Kefaret alana kadar sıçtık bu arada.
Gerçek güzellik neymiş anlayacağım.
Hasarları da yok ha.
Şimdi siktim sizi. Geber kefareti bakayım bana.
Kusursuzluğun ötesine geçmeliyim.
Tamam, birazcık A D çıkabildim en azından. Neyse, Allah'tan kefaretimiz var artık.
Kompozisyon kusursuz olana kadar beklemeliyim. Son perdeye hazırlan.
Ya.
Kaç bana.
Kaçamıyorum ki. Kaçtım.
Sahnenin havasını içine çek.
Bunu da bana geliyor abi.
Aa buradalar.
Ha tamam iyi.
Üç.
Oha.
Sen stun. Çok uzaktan vuruyor ki.
Bu karı çok vuruyor ha.
Bak bak hareketlere bak.
Gösteri asla bitmez.
Bak bak.
Oğlum bu karı beni öldürecek.
Bak bak. Öldürür.
İşte son sahne başlıyor.
Öldüm. Cana vuruyor yanında.
Vuracağım.
Valla beni kaldırabilirsin aslında var ya zıplayıp.
Giriş gelişme değil.
Nereye kaldıracağım ya? Talih örsü.
Geldi mi?
Hı hı.
Çok iyi.
Geç verdi ama olsun. dört yüz artı örs alıyorum.
Vayne oğlum çok sıkıntı bana. Tek e, alev püsküren attık mahvolmuşum var.
Evreka, e, Evreka gelmiş buna. Nerede Evreka geliyor bu millete ya?
Eserlerim kusursuzsa benim sayemde.
Kaç kaç vuracak. Vur vur. Tamam.
Bu kompozisyona minik bir ölüm gerekiyor.
Abi Vayne'i stun atman lazım full.
Ops. Kaldırdım onu bir kere.
Son perdeye hazırlan.
Al işte. Ya ama stun'dan çıkamıyorum ki. Evrekası var çünkü. Buna da Q mu? E-mail mi? Ya bunlar nereden oluyor? Ee, üçüncü şey geldi gerçi. Of.
Bu oyundan nefret etmeye başladım. Çok ciddiyim. Ver şunu.
Yaşadığımız dünya.
Lüş.
Bütün lobide böyle benim sinir edecek şey çarları yemin ederim.
Beni gördüklerinde ne düşünüyorlar acaba? İşte son sahne başlıyor.
Ya yemin ederim. Kaçmayın ya. Abi.
Hikayende intikam, silahlar ve hortlaklar var.
Ya.
Hep ben yokmuşum.
Siktir. Git. Bunu... Aa ölmedi.
Son perdeye hazırlan.
Can alıyorum abi.
Bora öleceğim. Öldüm. Onu da öldürsün. Çok az bir canı var. Adam.
Oh.
Evet.
Bu. Allah'ınızı zırh deşme.
Oğlum bana vuruş hasarıyla zırh delme büyü nüfuzu götüme mi sokacağım acaba? Kaçacaksın? Flash'ım var mı? Yok.
Hmm, işte son sahne başlıyor.
Of.
Korkaklar.
Hareketin esin kaynağıyım.
Gel gel.
Sanatım sayesinde hafızalara kazanacaksın.
Öl lan.
İki.
Öl lan. Ah.
Adamı
Şiddet dolu kompozisyon seviyorum.
Ha.
bence
LeBlanc aldım ya. İşimize yarayabilir. Para mı veriyor, para vermiyor. Keşke para versin.
büyü yetenek hızını götüme mi sokacağım?
Bu olabilir. Adam mama adam mama.
Garen Ahri. Benim büyü direncim yok. Neye gelmiş?
Alalım bunları da, parasını alalım ya. Paralarını alalım. Hadi be.
İşte son sahne başlıyor.
Siz buradasınız değil mi? Şuradasın değil mi? Şuradasın değil mi? Ya.
Hayallere mi daldın?
Ben kaçtım abi.
Bana
Öldüm.
Ama
rastlamadan önce bir hiçtin.
kaç, kaçıyorlar ki.
Garen, Garen.
Öldü en azından. Neyse şimdi para bak. Çek kılıcını abi.
Ciddi misin?
Evet.
Çok iyi.
Bir de güzel bir örs hadi. yüzde kırk altı ne ama? yüzde yirmi dört şaka. yüzde kırk dört yine.
Yana Jhin.
Tabii ki bu. yüzde yirmi sekiz. Şaka gibi abi. Bu eli kazanmamız lazım.
Sadece seyircilerime göz.
Zırhım iyi. üç yüz zırhım var da.
Sadece silahım ateş altında yaşadığımı hissediyorum. Son perdeye hazırlan.
Çok iyi.
Abi şey öldü. Ha ölmemiş, hasar yememiş adam. Ama yeter be.
Tutkunun zincirsiz kölesiyim.
Ben de şey...
Kefaretin içinde niye durmadın?
Ya yeter.
Bu tutkuya karşı koyamıyorum.
Oh. Adam var ya, görünmez olup duruyor Qiyana. yüzde otuz dört ne? Evet. Almayacağım ki, inat değil mi? yüzde altmış iki alıyorum.
Al.
Sanat düşünmeli.
Bunu aldım artık. Fani atrat çıkmış. İşte o kötü. Duvar açması çok kötü. Duvarını önceden alırsam çok daha iyi.
İşte son sahne başlıyor.
Ekranım gelsin. Öldü. Hasar yemem ki. Yediğim hasara bak. Öldü.
Öldü öldü.
Çok iyi. Ama hala Adem az.
Muazzam.
Hadi güzel bir şey. W değil. Sıçranın yükü bak, bu çok iyi benim için.
Her tur Arslan'ın bir eklentiye dönüşecek Bora.
Asıl cani. Hangisi yalan acaba? Maskem mi yoksa yüzüm mü?
Bora o seninle çok vuracak.
Senna'yı ben de çok vuracağım.
Ama öldü. Hadi be.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Ha, ultisi bitti.
Oha. <laughs>
<laughs> Ayık olacaklar. Arkadaşlar Elbirli abime mikrofon alalım bu arada.
Benim gibi kafana falan ihtiyacım yok. Ben şey alamıyorum. Ya bunlar nar yosu.
Sanatın coşkusu olmadan yaşayamam.
Zırhıma bak abi. O, onlar bana bir şey yapabilir, bir şey yapabilir mi şu an bana?
Oha. Sen bittin ya, birincisin sen.
Evet. Sen biz abi biz. Sen yokken bir kişi eksiyiz. Az önce Nar bana hasar vuramadı.
Ölüm kaçınılmaz ama öldürmenin bir güzelliği olmalı.
Bak bu sefer korkuyorlar gelmeye.
Yukarıda can alıyorlar.
Son perdeye hazırlan.
Bekle. Canı alıyorum. Bir kere daha ulti açıyorum.
İşte son sahne başlıyor.
Yoksa aşağıda.
Çok iyisin abi.
G G G G G.
Bunlar lobiye gitmeyi hak edenler tayfa ama. Hak eden tayfa yani. Abi canımız fazla olsa şey yapardık.
Anne bizim sevdamız. Kefareti sat. Şimdiki.
Hayır. Neyse örs aldık zaten.
Ne oldu?
Yanlışlıkla item aldım da örs almıştık zaten.
Oğlum sıçtık. Saldırı gücü, yetenek gücü.
Kıyafetime leke
Kuklacı mı alsam ben?
bin yedi yüz Adem, bin yedi yüz Adem var ama abi.
sinirlerim belli.
Tek vuruş atamayacağım. Bunda da ölümsüz kalkan ya var. Allah aşkına beş yüz kırk dokuz. Bunun yüz kırk delmesi var gerçi. Bilmiyorum. <clears throat>
Son perdeye
Denesenize bir şey.
Bora ping çok yüksek.
hazırlan.
Biliyorum.
Oğlum ping amına koyayım ki.
Bir, iki, üç, dört, son iki,
Öldü.
Bora bittim ben.
Abi öldü bunlar.
Öldü mü?
Ya hadi be. Neyse arkadaşlar. Böyle bir şeye bakalım kaç A D? bin yedi yüz beş A D. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Abi teşekkür ederim videoya geldiğin için. Ekran gitti. Neyse.
Rica ederim, bir dahaki videolarımızda görüşürüz.
seksen K vurmuşum. Ciao.